Uzak Şehir otuz sekizinci bölüm birinci tanıtımı sonunda yayınlandı ve tansiyon hiç olmadığı kadar yüksek. Bu kez her karakter kendi geçmişiyle yüzleşiyor. Nare'nin sessizliği, Şahin'in kararsızlığı ve Cihan'ın soğukkanlı planları. Hepsi aynı noktada birleşiyor, gerçek ortaya çıkıyor. Tanıtımın ilk saniyelerinde duygusal bir atmosfer hakim. Nare'nin gözyaşları, içindeki savaşın dışa vurumu gibi. Şahin'in yüzünde ise hem pişmanlık hem korku okunuyor. Ama bu kez kaçış yok, çünkü sırların perdesi yavaş yavaş aralanıyor. Cihan'ın karanlık adımı tanıtımın en çarpıcı anı. Onun her sözü bir tehdit, her bakışı bir uyarı gibi. Bitti demek kolay ama sonuçlarına katlanmak zor, diyor sanki. Ve final sahnesi. Nare'nin elinde tuttuğu o mektup her şeyi değiştirebilir. Bir itiraf mı, yoksa yeni bir başlangıç mı? Tanıtım, izleyiciyi cevapsız sorularla baş başa bırakıyor.